Çok değerli hemşehrilerim, mübarek Ramazan ayını idrak ediyoruz. Ramazan ayı aslında birliğin, bütünlüğün, sevginin, hoşgörünün yaşandığı bir ay olması gerekirken maalesef ülkemizde son günlerde hiç de istemediğimiz ve hepimizi rahatsız eden bir takım gelişmeler oluyor. Demokrasi adına utanç duyacağımız şeyler yaşıyoruz. Seçilmişler sabaha karşı gözaltına alınıyor ve bu memlekette insanların gelecekle ilgili olan umutları yok edilmeye çalışılıyor. İşte bu anlamda sizlere büyük görev düşüyor. Ben tüm hemşerilerimi, bu gidişattan memnun olmayan tüm hemşerilerimi, partili olsun olmasın tüm hemşerilerimi 23 Mart Pazar günü saat 8 ile akşam 5 arasında yapılacak olan ön seçimde oy vermeye davet ediyorum. Oy vermeniz için üye olmanıza gerek yok. Tüm ilçelerimizde kuracağımız dayanışma sandıklarında gidip oylarınızı kullanabilirsiniz. Kahramanmaraş merkezde Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde, diğer ilçelerimizde ise ilçe başkanlıklarımızın kuracağı sandıkların hemen yanına kuracağımız dayanışma sandıklarına giderek bu kötü gidişattan olan memnuniyetsizliğinizi ifade edebilirsiniz, tepkinizi ortaya koyabilirsiniz. Bu sizin en demokratik hakkınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerini üye sandığında, üye olmayan tüm hemşerilerimi de dayanışma sandığında bu pazar oy vermeye davet ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.